Tekrardan merhabalar. Şimdi televizyon yenilemek gibi bir düşüncem yoktu. Aslında vardı ama yani bu zamanda değildi. iki bin yirmi bir sonbaharla iki bin yirmi iki yılında falan yenilemeyi planlıyordum. Ama, e, zoraki bir şekilde televizyon almak durumunda kaldık. Neden? Şimdi sizi, e, haftanın başına bir götüreyim. on iki Ekim tarihine gidelim. Saat on iki ile bir arası. Instagram üzerinden ben bir şey paylaştım. Hikayemden bir şey paylaştım. Bir videoydu bu. E, tam olarak ne paylaştığımı soracak olan arkadaşlar, bilmeyenler, görmeyenler varsa fotoğrafını buraya koyuyorum bunu. Benim televizyonun son durumu buydu. Peki bu durum nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Bu televizyon nasıl bu hale geldi? Şimdi o, o gün temizlik vardı evde. Odamda da, e, işte temizlikçi televizyonun tozunu alırken, e, bunun çatladığını söyledi. Ekranın çatladığını söyledi. Daha açık bir şekilde, e, bunu anlatabilirsem belki şöyle anlatabilirim. Temizlikçi televizyonumu kırdı. Açık açık söyleyeyim, kırdı. Annem dedi ki, e, bunu, e, yenilemektense yeni bir tane alalım dedi. Bu arada kendisi Samsung Smart T V iki bin on beşte dört K falan yoktu. Onu da belirteyim yani sadece bin seksen p Full H D destekli vardı. dört K'sı falan yoktu. iki bin on beş modelde, e, doğal olarak da biz de gittik. E, Salı günü bunu aldık. Kendisine bu televizyonun modeline, e, Samsung, e, T U sekiz bin beş yüz Crystal Ultra H D, e, dört K Smart T V diye geçiyor. Evet, kendisi dört K. Sonra eski televizyonun işte bunu monte etmeye geldiklerinde eski televizyonun, e, ekranı hani kaça patlar, hani yenilemesi falan iki bin lira dediler. iki bin lirayı bulur dediler. Ve şu anda iyi ki bunu almışız diyorum. Oğlum dör-, iki bin on beş model dört K'sı falan olmayan bir televizyonun ekranını iki bin lira yenilemektense yenisini almak daha mantıklıymış yani. Bu televizyon öncelikle ne kadar onu söyleyeyim bir de. Ee, arkadaşlar bu televizyon, e, Xbox Series S'in, bakın S diyorum, o üç yüz dolarlık konsol var ya, ön siparişi ne kadar? beş bin dört yüz mü? Ondan daha ucuz. Ama kampanyalı olarak aldık biz bunu. Kampanya, kampanya olmadan, e, ondan altı yüz lira daha pahalı oluyor. Ama ben Series S'ten daha ucuza yani bu. O, bunu televizyonu Series S'ten daha ucuz bir fiyata aldık. E, kendisi bu arada iki bin yirmi çıkışlı. Onu da belirttim. Kendisi bu yıl çıkmış. Yani aslında bir nevi istemeden televizyonu upgrade'lemiş oldum. Yani böyle bir garip bir durum var. Şu anda da izlediğiniz videoları, e, gün içinde falan işte çektim. Yani televizyondan, e, nasıl görünüyor diye ki siz tam olarak şey fark etmeyeceksiniz bu arada. Bunu, ben bütün oyunları dört K'da deneyimledim ve, e, gerçekten şunu öncelikle anladım. Ulan insanlar dört K dört K diye tutturuyorlardı ve ben hiçbir zaman şey demedim yani. Ulan ne dört K'ymış ya, dört K ne olabilir falan dedim. Şu anda insanları anlıyorum. Ulan dört K ne kadar iyi bir şeymiş oğlum. İnanılmaz görünüyor. Yani gerçekten televizyonu ilk açtığımda ilk denediğim oyun Red Dead Redemption iki idi. Ve felaket duruyor abi. Felaket duruyor. Yani şu anda izlemiş olduğunuz bütün oyun görüntüleri dört K olarak oynadım ama tabii ki de siz bunu çok da yani şey o, e, yani kameradan pek anlaşılmaz. E, ama ben dört K oyun deneyimledim ve gerçekten çok hoşuma gitti. Yalnız şöyle bir şeyden bahsedeceğim. E, H D R'a bir değinmek istiyorum. Şimdi bu H D R ne demek? Ben, e, high neydi? High Dynamic Resolution demek miydi? Ha, hatırlamıyorum şimdi. Ama abi yani H D R oyun kalitesi çok düşürüyor lan. Yani ben H D R'ı açtım. Red Dead'de, Black Ops Cold War'un betasında falan. Abi renkler soldu. Doğal olarak ben H D R kapalı oynuyorum. Yani herhangi bir şekilde H D R kullandığım falan yok.
Ee, ama memnunum. Yani bu televizyon gerçekten memnunum. Ve açıkçası fiyat bakımından da yani bir tık yani daha pahalı bekliyordum. Daha şey geldiğini, uygun bir fiyata geldiğini söyleyebilirim. Şimdi ürünün özellik kısmında oyun modu diye bir şey vardı. Ondan da bahsetmek istiyorum. Oyun modu denemedim çünkü gene ekranı karartıyor. Yani bu ne abi? Bütün her şey, bütün seçenekler ekranı karartıyor. Şu anda gerçekten çok iyi. Hoşuma gidiyor. Parlaklığı falan iyi ayarladım ama ne bileyim oyun modunu açamıyorum. H D R'ı açamıyorum. Zırt pırt ekran kararıp kararıp duruyor. Şimdi şu şeyden de bahsetmek istiyorum. dört K oyun deneyiminden. Oyun deneyimi şeyinden. dört K'dan neden nefret ediyordum zamanında. Şimdi ben arkadaşlarımın evindeyken yani dört K benim P S dört Pro var ve hiçbir zaman bir dört K şey dört K için almamıştım yani. Hani arkadaşların evinde işte zamanla gittiğimde falan arkadaşlarımın salonlarında büyük televizyonlar var. Gerçekten dev gibi. Bunlarda dört K oyun deneyimledim ve benim pek de gözümü şey gelmedi yani. Oyun içinde belli başlı bozulmaları sebep oluyormuş gibi gördüm. Ee, doğal olarak dört K'ya hep böyle bir şey yaklaştım. Ulan lan lan diye böyle yaklaştım. Yani dört K çok iyi bir şey değil herhalde. Böyle oyun içinde falan garip garip şeyler görüyordum abi. Böyle animasyonlarda sıkıntı var gibi oluyordu. Burada öyle durmuyor. Neden bilmiyorum. Şundan olabilir. Şimdi bu televizyon kırk üç inçlik bir televizyon. Benim önceki televizyon kırk inçti. Ee, bu kendisi kırk üç inç ve benim buraya alabileceğim maksimum boyut bu abi. Yani bu kadar yani, ben başka bir şey buraya sığmaz. Bu bile tahmin etmem daha iyi bir şekilde sığdı. Yalnız televizyon bir tık büyük. Yani ekran bakımından öncekinden daha büyük geldi. Yani şöyle ki büyük. Enine doğru çok böyle şeyde çok aman aman bir fark ettirmiyor ama televizyon boy olarak yani ekranın uzunluğu bakımından önceki televizyondan daha büyük bir ekran sahip. Yani daha uzun bir ekranı sahip diyeyim yani. Boy olarak da bakın. En olarak demiyorum, boy olarak diyorum. Doğal olarak bir o başındayken bu televizyon bir afalladım ilk başlarda. Overwatch'ta falan özellikle feci zorlandım abi. Overwatch'ı oynayamadım ya. Yani dört K falan açtım. Overwatch'ı oynayamıyorum. Abi karakter falan, animasyonlar, görsellik çok iyi. Ama oyunda bir ağırlaşma falan oldu. Öyle bir şey oldu. Ama yani kendi televizyonumu dediğim gibi dört K'yı açınca gerçekten çok memnun oldum. Ee, şimdi şundan bahsetmek istiyorum bir de son olarak. Başka bahsedeceğim bir şey yok. Ya şeyden ben anlamıyorum arkadaşlar şimdi. Bu televizyon işlerinden işte ne bileyim e, ne denir buna? E, elektronik aletlerden, tabletler vesaire. Ben bunlardan hiç anlamıyorum. Telefon, telefon, yeni çıkacak telefonların yani teknik özellikler, özelliklerini pek ben bilmem. Ee, bunun işlemcisi dört K kristal işlemci varmış mesela. Yani dört K kristal bir işlemci varmış televizyonda. İyi peki dedim, bu iyi bir şey herhalde dedim yani. Ben anlamıyorum ki abi bu neye yarıyor, ne, ne yapıyor falan. Hani tam olarak işlevi nedir? Bilmiyorum oğlum, ben hiçbir zaman ilgimi çekmedi bu televizyon muhabbetleri yani. Ee, benden son bir şey isteyenler vardı. İşte e, o gün yine on iki Ekim'de bana mesaj olarak şöyle mesajlar geldi. PlayStation beş için televizyon önerisi. Yaklaşık birkaç kişi yazdı bana bunu. Yani yeni televizyon önerisi falan yapar mısın diye. Ee, bu haftam benim full araştırmalarla geçti. Televizyon araştırmaları, dört K nedir ne değildir, işte hangi televizyon iyi falan. O yüzden size şimdi e, iki tane televizyondan bahsedeceğim. Eğer ki yenilemeyi planlıyorsanız e, e, bu e, televizyon modellerine bir göz atabilirsiniz. Öncelikle alan sıkıntınız varsa eğer ki, bakın alan sıkıntısı diyorum yani şey, benim mesela alan sıkıntım var. kırk üç inçlik televizyon kullanıyorum. Maksimum bu sığıyor çünkü.
Alan sıkıntınız varsa kırk üç inçlik televizyonlar içinden e, bu benim şu an sahip olduğum T U sekiz bin beş yüz Crystal işte neyse dört K Smart T V <clears throat> alabileceğiniz en iyi, e, televizyon modellerinden biri. Ama elbette ki farklı modeller de var. Yani onlarda bir göz gezdirebilirsiniz. L G'nin de gene böyle şeyleri var. Sony bilmiyorum, benim gittiğim yerde Sony pek yoktu. Ben bunu bu arada Samsung'un kendi mekanından gidip aldım. Ee, Teknosa'da gittim baktım. Teknosa'da Sony falan yoktu yani. Sony televizyon yoktu doğru düzgün. İşte kırk üç inç. Yani ben küçük ekran arıyorum. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer ki alan sıkıntınız yoksa eğer ki hani işte, e, her türlü, her türden boya okey benim için falan işte seksen inç de olur, elli inç de olur, altmış beş inç de olur. Böyle diyorsanız Samsung'un Q L E D T V'si veya L G'nin O L E D T V serilerine bir göz gezdirebilirsiniz. Ee, bunlar çünkü şöyle, şimdi bu televizyon iyi, okey. Ama ben YouTube'da bir, e, şey okudum, yani şey okudum dedim yani, video izledim, video izledim. Bu televizyon her ne kadar iyi olsa da yani PlayStation beş, PlayStation beş için de okey. Ama internette izlediğim bir videoda yani tam olarak yeni jenerasyon konsollara hazır bir televizyon değil diyorlardı. Vallahi gördüğüm kadarıyla hazır gibi duruyor ama yani PlayStation beşin tam böyle ya da Xbox Series X artık hangisini alacaksınız bilmiyorum ama, e, tam böyle gücünü yansıtabilecek televizyonlar Q L E D veya O L E D olarak geçiyor. L G'nin O L E D veya Samsung'un Q L E D T V'lerine bir göz gezdirin. Onların zaten inç, kırk üç inçlik televizyon modelleri yok. E, zaten kırk üç inçlik televizyon modeli artık çok yok. Yani her televizyonda yok. Her televizyonun böyle şey modellerinde yok. Mesela işte Samsung'un Q L E D'lerinde yok kırk üç inçlik bir model. elli inçten mi ne başlıyor? L G'de yok. E, doğal olarak e, dediğim gibi alan sıkıntınız yoksa bunlara bir göz gezdirebilirsiniz diyeyim. E, onun dışında başka da deni-, değinmek istediğim bir şey var mı? Yok gibi ya. Ben memnunum arkadaşlar ama bunu tekrardan şöyle belirteyim. Eğer ki televizyonum o hale gelmemiş olsaydı ben televizyon yenilemeyecektim. Kesinlikle ve kesinlikle bu yılda yani iki bin yirmi yılında yenileme gibi bir düşüncem yoktu. iki bin yirmi bir sonbaharında vardı. Böyle bir şey oldu. Yenilemek durumunda kaldım. Zoraki bir değişiklik olsa da gayet memnunum. Ee, sonunda ben de günümüz standartına geçmiş bulunmaktayım. Artık günümüz standartı dört K çünkü. Ve, e, yani mutluyum. Gerçekten mutluyum. Televizyon iyi oldu. Güzel bir şey oldu. Yalnız bir tık büyük oldum ve dört K feci göz yoruyor bazen. Gerçekten alışmak birazcık zaman alacak bu televizyona. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani dediğim gibi bu televizyon hakkında daha iyi bilgi almak isterseniz YouTube'da bu tarz pek çok kanal mevcut. Onlara gidin göz gezdirin çünkü ben bu işin adamı değilim ya da bu işte anlayan biri değilim. Bu işi yapan bir kanal değilim. İşte elektronik eşya, e, incelemesi falan vesaire. Bunları ben yapmıyorum. Doğal olarak çok daha ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. E, hem Türk kanal var, yurt dışında kanallar var. Ben hepsine göz gezdirdim. Siz de onlara gidin bir bakın. E, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.